Ağzıma bir tat geliyor ya. Arda ne tadı bu?
Orkid ve sabun.
Sayle ve Peripella.
Peri pera peri pera peri pera peri pera.
Bulgur ve barbunya.
Çorap ve Doritos.
Ananı şampiyonum banlanmış. Oğlum Graves alacaktım lan. Aga.
Orkid ve sabun.
Sayle ve Peripella.
Peri pera peri pera.
Hecarim oynar mısın? Mid geçem. Herkese selam. Ben kassadinscreed Vahit, biliyorsunuz. Güçlü şampiyonların videosunu çekiyorum. Çok güzel bir Graves videosu çekecektim. Ta ki Graves banlandığını görene kadar. Biraz geç gördüm. Bir anda Hecarim'i kilitledim ama Hecarim'i kitlemeden önce Hecarim'i bilmiyor musun? Bu maç sonu sana Hecarim'i öğreteceğim abi. Her neyse. Arkadaşlar şu an Hecarim'i seçtim. Hecarim'i neye göre seçtim? Bir sorun bakalım. Hecarim'i arkadaki Senpai uygulamasına göre seçtim. Burada S tier yani en güçlü ormancıların oyundaki istatistiklere göre şu an Hecarim S tier olarak geçiyor. Win rate'i de yüzde ellinin üstünde, yüzde elli iki win rate'i var arkadaşlar. Şu an güzel bir Hecarim maçı yapacağım. Rünlerini falan da yapacağız hep beraber. Haydi bakalım nasıl oluyor. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Senpai uygulaması zaten tanıtmıştım. Bunu artık tanıtım amaçlı değil, kullanım amaçlı hani artık kullanıyorum yani bildiğiniz. Şu an Hecarim'in genellikle oynanan build'lerini buradan görüyorsunuz. Hepsi yenilmez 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 oynamış. Şuradan Hecarim'in güzel bir build'ini içine aktardım. Pussy Poo diye bir oyuncudan aktardık arkadaşlar. Buradan popüler oyuncuları seçip onlardan daha güzel şeyler aktarabiliriz. Her neyse, karşı eşleşmelere göre counter önerileri veriyor bize ve takımımızdaki arkadaşları Wukong O T P, olası Smurf falan filan böyle güzel şeyler yazıyor. Bunları okuyabilirsiniz. Oyuna girerken yani oyun dolma ekranında karşı takımın da söyleyecek işte neler olduğunu, ne bittiğini falan filan arkadaşlar. Her neyse bu build'i yapacağız. Gerçekten Hecarim'in çok güzel bir build'i bu arkadaşlar. Bunu beraber yapacağız. Şu an biliyorsunuz Hecarim ölmüyor. Efsane bir şey var. Şimdi az sonra maçta beraber göreceğiz. O zaman haydi maça geçelim. Evet arkadaşlar oyuna başladık. Şu an çok güzel bir kroma kostümüyle bu arada oyun oynuyoruz. Biri bir şey mi attı? Soraka mıydı o? Bu arada az önceki Senpai uygulamasını indirmek için aşağıdaki açıklama linkinden indirebilirsiniz. Tamamen Türk yapımı güzel güvenilir bir uygulama. Ee, herhangi bir riski yok. Ee, ben kullanıyorum açıkçası ve hoşuma gidiyor. O yüzden sizlere öneriyorum. Bana da desteği olur eğer indirirseniz. Her neyse. Şimdi Hecarim karakterini birazcık anlatmamız lazım. Aslında rünlerden gördüğünüz gibi yenilmez girdik ama sizlere şöyle bilgi vereyim. Karşısı çok kırılgansa sürat coşkuda girebilirsiniz. Sürat coşkusunu ben alabilirdim ama çok bakmadım açıkçası oyuna. Ama hiç sıkıntı yok. Çok dayanıklı ve vuran güzel bir build yapacağız. Hecarim'in amacı hızlı farm dönmektir. Çok hızlı farm döner. Ve hani gank kabiliyeti de yüksek E'si sayesinde. Eğer ki varsa e, güzel bir ortam gank atar. Yoksa rahatsız olmak istemez bir farm yapıp güçlenmeye çalışır. Her zaman farmdan kasar yani bu çar. Ben şimdi bir de bir selamun aleyküm yapacağım maviye gitmeden. E, çünkü şuradan lensim de olduğu için çok rahat bir şekilde Tamamdır. Gank'imi yapacağım diyecektim. Tamamdır. Bir şey değil mi? Bu kill. Eyvallah. Şimdi bu hareket şerefsizlik mi değil mi? Bana bir söyleyin.
Allah belanı ver.
Bence pezoluk. Bana karşı yapsa ben de derim ki pezoya bak. Adam bekletti yaptı derim. Adama yüzde yüz artı bir milyon hak veriyorum abi. Yapacak bir şey yok. Hemen top lane'e gank atalım. Benim amacım video biraz daha güzel olsun. Ve hani bir dakika kardeş. O ne oğlum ya? Hala kırbaçlayan ne anasını satayım? Öyle isim mi olur kardeş ya? Flash at şunu kes, Wukong O T P'si. Adamsın sen işte, aynı şeyleri düşünüyoruz. Güzel. Normalde e, Hecarim böyle hareketler yapmaz arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. E, genelde farm döner. Hızlı hızlı biz bunu yaptık çünkü bunu görebildik. Eğer ki gank atıp kill çıkacağını düşünmüyorsanız kesinlikle vakit harcamayın derim. Şimdi mavi alacağız, devam edeceğiz. Yani Hecarim'in inceliklerini sizlere anlatmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz S tier en güçlü sezon on bir şampiyon videolarını yapıyorum şu an. Gerçekten ölmeyen çok güzel bir Hecarim. Aklımdaki videolarda Malzahar, Graves ve Jhin var. Sıradaki videonun ne olması istiyorsunuz yazın ama emin olun yarın çekmezsem onu öbürsü gün çekeceğim. Onu da söyleyeyim size bu üçünden birine. Ormanı keserken her şampiyonda olduğu gibi kaça kaça kesin abi. Şunu da E ile tepikleyin ki üzerindeki kalkan gitsin. Daha sonra mid'e falan gank atabiliriz. Flash yok. Onu ping diyorum o yüzden. Farm yapmaya devam arkadaşlar. Farm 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 ve kasacağız. Çok güzel olacak. Haydi devam edelim. Bu arada arkadaşlar videolara beğeni atmayı unutmayın. iki saniyeniz sürer, tak diye beğeni atabilirsiniz. Eğer keyif alıyorsanız tabii ki. Keyif almıyorsanız atmayın. Ben de atmam. Şaka şaka atın. Atmamazlık olmaz. Bunu yapacağını biliyordum ama eğer ki Ekko sen adamsın. Bir dahaki kili söz salmaya çalışacağım. Benim kili bu arada almamın sebebi şuydu. Hani dediğim gibi hani videodayız, daha fazla sana yardım etmeye çalışıyordum. Videodayız, daha fazla eşya kasıp daha güçlü olmaya çalışıyorum. Yoksa hani solo queue falan filan olsa hiç öyle şeyleri umursamam yani. Ya solo queue dediğim hani kendim kasmaya çalışsam ve tryhard oynasam yani bir tık. Ya Senpai'den otomatik aktardığımız için çarpla hayaletin yeri değişik kaldı ama sıçra olmadığı için benim için çok büyük bir problem teşkil etmiyor. Bu golemi kim çaldı? Lilia. İlk eşya botumu bitiriyorum bu arada. Bunun bir sebebi var. Çünkü karşı mid, jungle ve support'ta böyle kitleyen, stun atan o bu şampiyonlar var. Sıvışma girdik full. Bunun sayesinde çok az stun yeriz. İlk bitirmek önemli olacak çünkü Hecarim'in pasifinde hareket hızınıza oranla daha fazla A D kazanıyorsunuz. Bunu bilmiyorsanız da öğrenmiş oldunuz.
Kardeşim öncelikle selamun aleyküm. Aleyküm selam. Au, az daha ölüyordu lan adam. Buradan altıncı seviye olalım, bir de bir hızlı gank atarım diye düşünüyorum. Bakalım nasıl gidecek. Fark ettiyseniz hem orman dönüyorum hem kasıyorum, her şey yapıyorum. Şu an çok güzel gidiyor benim için oyun. Deli aşağıda, hemen onun üst ormanına bakıyorum. Boş mu? Boş. Alalım abi. Bunu her ormancıda, agresif oynayabilen ormancıda pardon, yapmaya çalışın abi. Müsaitse karşı ormana alıyoruz. Geldim. Ulan niye Zhonya bastın manyak? Şöyle arkasına doğru attım ki. Aa, bu kili sana salmaya çalışacağım, söz vermiştim. Tamam, güzel. Arkasına doğru, yani ultiyi adamın arkasına atarsanız diğer tarafa doğru yönelir bu arada. Bunu bilmeyenler var harbiden. O yüzden söylüyorum, eminim vardır aranızda. Yani şu arkaya doğru atarsam ultiyi adam diğer tarafa, bu tarafa doğru gider. Yani ultiyle adama yön verebiliyorsunuz, onu unutmayın. Şu an aşırı güçleneceğiz arkadaşlar. Şu eşya bittiğinde full kasmaya devam ediyorum. Skill geliştirmesinde ilk önce Q, sonra W veriyorlar. E de verebilirsiniz. W vermesinin sebebi ölmemek istemeleri arkadaşlar. Hecarim hayvan gibi tank oluyor. Zaten yenilmezle beraber çok fena bir şey oluyor yani. Bu S tier'ın ötesinde bir şampiyon. Bunlar güzel mi arkadaşlar? Peki videolar iyi mi gidiyor? Şimdi mesela ben oynarken Hecarim'in yapabileceği rotaları, nasıl gank atabileceğini, neden gank atacağını, bazen yeteneklerindeki özel kısımları, nasıl yetenek geliştirdiğini, ne itemleri neden kastığını falan böyle videolarda söylüyorum. Hoşunuza gidiyorsa yorumlarda belirtin. Çoğu olumlu yorum gelmiş bu arada geçen videolarda. Teşekkür ediyorum. Devam edeceğiz bu tarz şeylere. Arada da işte kassadin masadin yayında yüksek elo falan takılıyoruz sürekli zaten. Onlardan da sizlere patlatırım abi. Burada duralım. Oğlum yanlışlıkla base attım lan, yemek yiyordum. Morgana var zaten. Kitler bitler E'si var. Ultimiz de yok, boş ver. Ne yapıyorsun lan sen? Lilia. Beni sinirlendirme.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Lilia sen şimdi kendi kırmızına veya golemine gitmedin mi? Haydi bakalım. Gitmiş misin, beraber bakalım. Ben gittiğine adım gibi eminim. O yüzden hayaletimi ve E yeteneğimi şimdiden bastım. Arda tabi buraları koymuyorsun. Biliyorsun bunları. Evet, güzelce ne fail olduktan sonra bir de mid'e gank atalım. Dediğim şeyi size göstereyim bu arada. Ulti ve E ile rakibinizi istediğiniz gibi yönlendirebilirsiniz. Ulti ile adamı geriye doğru attık. E ile de iyice geriye doğru attık. Good job. Thank you bro.
Kardeşim öncelikle selamun aleyküm. Hayırlı bir iş için geldim. Hemen adamı takip ediyorum. Madem sen benim kekoyu kestin, ben de seni kes. Aha, kaç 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 kaç. Mavimiz var daha, alametimiz var, o var bu var. Şimdi topa gank de atabilirim ama benim ganklerim çok iyi sonuçlanmamış. O T P Wukong arkadaşımız yine de ölmüş ve ee, hani üstünlüğünü adama vermiş. Şimdi bir tane daha gank atarım ama onun yerine şunu alalım. Sonra kuledeki barikatları keseriz gank attıktan sonra veya atmadan. Tamam geldim. <clears throat> Gel gel Ekko, senin ultin var. Buraya oynadık. Oy. Yani ben ikiye bir de oynarım da. Bu adamı keseceğim sanırım. Sonra sana geliyorum. E'm geldi manyak. Oğlum çok güçlü ya. Canım hala full, hem yenilmez sayesinde hem W hayvan gibi can veriyor ya. Öküz gibi karakter. Yemin ediyorum ekstra bir şey yapmadım şu maçı kazanmak için. Sadece tepik atıyorum, bilmiyorum. Bunu bir oynayın, deneyin. Aynı build'le, aynı ürünlerle deneyin. Phase rush'ı sallayın. Bu şekilde yenilmez devam ki. Bulut ejderi lazım, alalım, bize hasar verir. Yani bana. Geldim geldim. Gel gel gel. Sen kendine atmadığın için o şeyden. Hızlı çıkmam lazım buradan da. Ç- Güzel. Az daha şuna yakalansaydım ölüyordum ya. Tamam, E'sinde dojladık ama. Çattan vermek istemiyorum. Çıkıyorum. Her an girebilirim diyecektim. Ultimi bekleyeceğim bir tık. Burada bu Pezo var. Şuna bir tane vursaydın. Ya bu bize vurdukça tek yiyebilir ya. Oo, güzel. Gerçekten yedi yani. Nasıl yani dedim. Valla W'mu açtım ya. Hayatta kesemezsin beni. W ile kill falan alıyorum. Ben bunu on dördüncü dakikadan önce açamadım alameti arkadaşlar. Dikkatim dağılmış birazcık ama yine de açalım. Şunu bıraktım buraya. Karşı ormana giriyorum. Adamları fena fena yeniyoruz arkadaşlar. Ama karşı top lane bilmiyorum niye bu kadar öne geçti. Bizim O T P'ye karşı. Vallahi Lilia buraya geliyor. O gelmeden ormanını çalıyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle şu an burada. Hemen çaldık ve çıktık. Base atarken göreceğiz eminim. Git kes onu. Keşke base'i bozmasaydım. Çık çık.
Ne yapıyorsun lan manyak? Arkadaşlar adam Tiamat falan kasmış. Çok merak ediyorum. Nasıl olacak? O yüzden kasıyorum. Ama benim almam gereken itemlerde işte ölümün dansı var. Ruh gömleği var. Karşı takım çoğunlukla A P olduğu için özellikle onları kasacağız. Bakalım. Bir de bota gank atmamız lazım. Yoksa çıldıracaklar yani. Oy bu bir. Geldim. O kill kesinlikle Jhin'e kalmalı. Ben sadece W patlatacağım. Asist için o da. Tamam. Saldım valla. Şimdi şu Tiamat'ı bitirelim. Çok fena vuracaklar herhalde. Merak ediyorum. Çok öndeyseniz Tiamat alın yani herhalde. Yani A D'yi o yüzden tercih etmiş. Senpai'den aldığımız build. Kardeşim yemek yiyordum ama geliyorum. Bir saniye. Wow! Double trouble. Herkesi kesiyorum. Bu ne be? Bot lane'de kesersem zaten F F verebilirler. Kesmesem daha iyi ama haydi keselim sizi de bir tur. Bak orada base atıyorsun. Ben anlayamıyorum niye base atıyorsun. Buradan uçtum. Beni birebir de alma şansın yok. İstiyorsan dene. Kaça kaça da olsa alırdım. Kill'i de çaldık. Full build olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu maçı taşıyamazsam çok ağlarım. on iki sıfır baba. Ben bu Wukong Pezo'suna çok saldım kill ya. Yukarıda aldı yani. Saldım dediğim aldı yani. Ama çok öldü bu Pezocan. Ve sizlere şöyle söyleyeyim. Şimdi anladım bu adamın neden e, Senpai'den çektiğimiz build'de neden Tiamat var diye şimdi anladım. Bu Tiamat eşyası sizde sizlere mutlak sömürü veriyor. Yani vurduğunuz fiziksel hasarı size can olarak geri veriyor. Yani gerçekten iyi bir şey. Yani full can çalmalı efsane. Gerçekten efsane bir build olmuş bu. Efsane bir video, efsane oynanış. Gerçekten videonun bu dakikasını izliyorsanız kesinlikle o beğeniyi patlatın. Bu seride güzel beğeniler istiyorum abi. Yüksek motivasyonlu, güzel etkileşimli, daha önemlisi e, videolara devam edelim. Şu an an itibariyle üç eşyada yoluma hiç kimse çıkamaz arkadaşlar. Hiçbir şey demiyorum. Hiç kimse çıkamaz. Çok zevkliymiş at. Zaten daha önceden videolarını yapmıştım Hecarim'in. Güzeldi. Selamun aleyküm tayfa. Onu aldınız. Şuradan çıktım standdan geri geliyorum. Bekle beni. Sadece bekliyorsun. Beklemeye devam ediyorsunuz.
Sıkıyorsa beni kesin, hiçbir şey demiyorum. Şöyle hareket hızını çaldım bu adamın ama. Soraka'ya güveniyordum ben de. Helal olsun Soraka. Eyvallah kardeşim benim. Ben hayatımda böyle güçlü bir şey büyük ihtimalle Kassadin'i görmüşümdür. Sezon yedide. Yani abartmadan söyleyebilirim. Gerçekten süpermiş. Oy, bu arada Q attığımda bütün minyonlara Tiamat efekti veriyor. Onu da söyleyeyim yani. Vahşi Hydra. Oğlum bak git. Bak yapma. O Q'nu atarsan ölersin. Gel gel. Gitmeyeceğim oğlum. Elim havada kaldı. Elim havada kaldı. bin gold sizlere hediyem olsun. Kasın azıcık, geliyorum. Bak karşıda kim Atatürk'ü sövüyor la? İnsanlarda saygı, sevgi hiçbir şey kalmamış arkadaşlar. Sadece Atatürk değil. Ana baba, dini şeyler. Yani gerçekten T R sunucusu böyle ya. Morgana. Kardeşim.
Aleyküm selam.
Beni koru, beni koru, beni koru. Soraka!
Selam aleyküm.
Soraka ya. Gözlerim karardı az önce öldüğüm için. Büyük ihtimalle bir hata yapıyorum ve yapacağım. Ama artık dayanamıyorum. Bunu bilin. Hoppa ha ha. Hemen çıktık buradan. Morgana kitlemesin, oyunu trollemeyelim iyice. Arkadaşlarıma dedim ki Baron. Beni dinlemediler. Baron'u almadılar. Şimdi onlar düşünsün. Kardeşim kaçma, kurtulamazsın. Ultiyle de olsa geleceğim yanına. Bak işte. Yani ben niye atlayamıyorum ya? Hadi kesin beni bakayım. Gerçi sonra kal...
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
<laughs> Arkadaşlar açıklayabilirim. Çok basit bir açıklaması var. Karşıdaki Anivia üç bin vurmuş. Bu Anivia hangi şampiyon? Mid'deki S tier gerçekten güçlü olan bir şampiyon. Bunun videosunu yapmıştım. Bu videoyu izlemek için yukarıda bulunan kartlardan o videoya bakabilirsiniz. Anivia gerçekten güçlü. Yani bu atı bile şu itemle eritti, inanamıyorum.
O videoyu da oradan izlersiniz. Seriden bir de hasar tablomuza bakalım. Kaç hasar vurmuşuz? Oyun sonunda çok iyi oynayamadık yani. Adamlar toplu toplu gezdi, bir şeyler yaptı, bir bakmadım, bir görmedi, bir Soraka bakmadı, bir pu anasını satayım. Her neyse. Ekko sana honoru verdim. Şu anda S kazanmışım. S artı da değil. Çok öldüğüm için. yirmi sekiz dakikada yirmi dokuz bin dokuz yüz altmış dört hasar vurmuşuz. Girdiğim ürünler bu şekildeydi. Çok önemli şu falan filan. Buradan da sıvışma aldık. Karşısı çok kilitliyordu. Böyle güzel tatlı bir maçtı arkadaşlar. Oyun sonu analiz olarak da Senpai uygulamasında benim M V P olduğumu gösteriyor. En çok altın sahibi benmişim, servet sahibi, K D A uzmanı benmişim, hasar kralı benmişim. Minyon bükücü, en çok minyon olan ise Jax'mış. Bununla beraber aşağı indiğimizde burada benim yaptığım iyi olan şeyleri gösteriyor. Yani güçlü yanlarımı gösteriyor. Burada da kötü yanlarımı söylüyor. Güçlü yanlarım çok fazla çıkmış. Her şeyi mükemmel yapmışım sanırım. Bunları tek tek okuyamayacağım. Ama kötü, kötü yaptığım şey düşük görüş skoruymuş. Daha fazla görüş atabilirmişim. Bunları söylüyor. Aynı zamanda beni ee, diğer oyunculara karşı burada kıyaslayabiliyorsunuz. Bu uygulamayı indirmek için açıklama kısmından bakabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Arada abone olun arkadaşlar. iki yüz bin az kaldı, hep hatırlatıyorum ama buraya kadar izliyorsanız zaten ya uyumuşsunuzdur ya başka bir şey. İzlediyseniz buraya kadar Instagram'dan bana yazın. Beğeni attığınızı gösterin. Seviliyorsunuz, öpüldünüz.